Herkese merhaba arkadaşlar. Beykoz Akbaba'dayız. Vlog başlasın.
Şimdi bak size.
Ne yapıyorsunuz lan?
Evet, beni çek bir daha burada. Hayır. Birleştireceğim son. Bekle bekle.
Ne yapıyorsun?
Sen yayınlama abi, vallahi döverim.
Ben vlog yapıyorum abi.
Bana atarsın, bana atarsın.
Vlog yapıyorum ben şu an.
Bana.
Tamam, seni çekme. Arkadaşlar burada aletleri görüyorsunuz.
Başka vlog videoları istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like
Ve şunu deneyelim bir.
Biraz hızlı, biraz yavaş.
Gayet iyi.
Bu taraflara ben
Sporumuzu yapıyoruz her zaman.
Geldim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burası Beykoz Akbaba.
Sporumuzu yapalım.
Yani abi
Evet arkadaşlar, burası kardeşlerimin çekildiği yer. Beykoz Akbaba. Sporumuzu yapıyoruz. Tabii ki de bazen buraya spor yapmaya değil, çekime de geliyoruz sete yani. Burası da böyle yer arkadaşlar. Kardeşlerimin kümes bu tarafta arkadaşlar. Kümes setine gitmek isteyenler Beykoz Akbaba. Ve buradan dümdüz gidiyorsunuz. Önünüze çıkıyor zaten. Kümes ve Şengül'ün evi. Karavanlar var zaten. Her zaman burası böyle.
Ama bak sen çekiyorsan bana at, vallahi diyorum.
Atla.
Elim kırılmaz inşallah.
Vallahi kardeşim sen de beni çekersen at. Evet arkadaşlar, yani görmüş olduğunuz gibi
Devam edelim.
sporumuzu yapıyoruz hala. Oldu.
Oğlum hadi ya.
Devam ediyoruz. Bugün burada.
Tamam. Vallahi bu da burada. İşte görmüş olduğunuz gibi.
Oğlum senin niye kameran çok yavaş?
O videoda böyle oldu.
Baksana. Egemen'inki net vallahi her açıyı alıyor. Hadi çık Ego ya, yeter.
Tamam.
<laughs>
Burada kediler var. Mesela nerede? Göstereyim bakalım bir tane kedi falan. Bakalım nerede? Burada gördüğünüz gibi bir tane kedi var. Gel bakalım. Ne yapıyorsun sen? Gel. Ay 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 ay. Geldi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Çok maymun bir hayvan. Görmüş olduğunuz gibi. Ay canım benim. Hadi görüşürüz. Sen de orada var. Sen gel bakalım. Gel. Ay ay bağırıyor bir de. Ne oldu?
Buradaki maymun. Aha bir tane de burada var. Bağırıyor. Arkadaşlar, eğer bu vlog bitmediyse buradan başka bir yere geçmiştir. Haberiniz olsun. Bittiyse de görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, burada bir tane salıncak var. Sallanmak isteyen olur diye. İşte görmüş olduğunuz gibi orada da bir sürü şeyler var. Evet yani arkadaşlar. Aha meşhur bir tane daha kedi bulmuş. Bulduk. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen bin. Dur ben de göstereyim Ege.
Kameraya bak.
Buraya da bak.
Kameraya bak.
Ne yapıyorsun?
Korktun. Korktu.
Saldıracak oğlum şimdi.
Bitti Barış. Her yerde toz yaptın lan. Arkadaşlar, bunun devamı gelebilir.
Gelecek.
De duyduğunuz gibi gelecekmiş.
Böyle salıncaklar yok lan. Bana atacaksın abi bunu lütfen.
Ne, senin bir şeyini çekmiyorum ki.
Ben de sana atarım, tamam mı?
Sen bana at bir.
Tamam mı?
Aha.
Mamittin.
Evet arkadaşlar. Şimdi size bir yer göstermeye gidiyorum. Burayı herkes görmüştür. Şurada sanırsam, şuralarda bir yerde. Gönül'ün lokantası. Orada.
Arkada lokanta yani.
Orada işte, şurada dedim.
Ben geç.
Gösterelim.
Şimdi 14 dakikada 209.
İşte Gönül'ün lokantası.